Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Cars of Cars oynuyoruz. Şu an ben oynamıyorum. Kuzenim oynuyor yani kameramanımız. Kameramanımız oyun oynuyor. Dırır. Sizin odaya gidelim. Peki odaya gidelim.
Sinirlendim.
Çok ses var. Şey vardı. Ses şu an ben kendi evimde değilim. Kendi evimde olsam.
Arkadaşlar bu bildirimleri açmıyoruz. Neyse sadece açanlar böyle.
Bu arada kanala abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum yapmayı unutmayınız.
Her videoda.
Evet, her videoda geçerli benim o video. Söylemiyorum diye like atmam artık olmaz. Abone olmayanları görüyorum. İki kişi abone, onlar da benim kuzenlerim. Rezil oldum.
Neye bakıyoruz?
Dur. Bu değil. Bu araç değil ama olsun. Dur, bu araç değil. Ne yapıyorsun? Neden etrafında dönüyor? Hayır. Hayır bak, bu ya bu tarafa dönüyor, bu ya da bu tarafa dönüyor.
Böyle oynanıyor.
Maşallah. Benden iyi oynuyor.
Ne yapıyorum ya?
Gerçekten benden iyi oynuyor neredeyse. Nerede şurada canı var ya düşü.
<laughs>
Kırmızı araçlı ikide bir dönen. Salak gibi. O. Oyunu ilk önce öğren de gel. Git olduğun yerde durma ya.
Arkadaşlar ilerleyemiyor.
Şöyle ilerle.
Nasıl ilerleniyor?
Bak ay bırak. O kendisi şöyle bırakınca ilerliyor. Ben bu oyunun prolarındanım. Oraya bir daha gitmiyorsun. Neden gidiyorsun oraya lan? Şurada kutuya al. Aha, arkandan takip edenleri vur. Ona basarak. Kullan. Şuraya bas. Tut tut tut. Kullan kaka yağdırıyor. <laughs> Şuraya doğru at. Neden boşlara atıyor? O çok güçlü bir şey. Adama değdim de ona dokundum parçalıyor. İnanmıyorum, ilk defa geziyor. Gezebiliyor. Çöpe atmayı da biliyor vallahi.
Ne yapıyorsun ya?
Dur dakika.
Arkadaşlar bu beni zannetmeyin. Bunu Simge Kamış.
O zaman adam seviyesini söyledim ve ben seviyesini
Bana ne? Sen misin böyle beni sinirlendiren? Var, vur gitsin. Vur gitsin. Vur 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 vur. Neden boşa attın? Öf. Öyle bir şey olmuyor. Bak böyle böyle. Hayır.
Arkadaşlar mobizon alacağız.
O bizden çıktı. Evet arkadaşlar 3 dakikada bir maç bitiremedi.
Arkadaşlar nasıl
Oha lan. Ya ne yapıyorsun? Mobizen'i kapatacağım. Hem benim telefonu o kadar tutuklama. Şuradan öyle öl. Ne olur öyle. Evet.
öldüm ve birinci oldum.
Sonuncu oldum. Şimdi Efe Pro oynayacak, hem de arabayla değil. Çünkü görev var.
Cars of Cars.
Sana söyleyeyim. 1 milyon. Aa dur, ben nasıl bir kedi alacağım merak ettim. Evet arkadaşlar durun. <laughs> Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir araba takibini göster diyoruz. Neymiş? Kanada kullanarak 15 düşman. Ne? İki yandan top kullanarak 15 düşman yok evet.
Kapat kapat.
Hayır, videodayım. Şimdi ne? Limuzininle biri bırak, iki tane kaykayı. Limuzin var. Arkadaşlar beni öldürmeye kalkmasın. Onun için like atan. Like atalım. Like atıyoruz. Like atmadınız herhalde. Ondan dolayı kaybettim. Ama şimdi like atarak benim birinci olmamı sağlayabilirsiniz. Ama bunda tabii birincilik yok. 2 sene olmanız lazım. Tamam, Allah Allah. Rezil olacağız millete. Sen don't fight.
Evde kalmaya, sokağa çıkmamaya.
Evet arkadaşlar şimdi aman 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 aman. Maşallah.
Maske tak. Maske tak.
Tak, maske tak, maske tak, bas maske tak. Me. Annem kendimi yandım yana yana yana, annem kendim yana. Kendini göster amanım da bambanım da. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videolarımızda görüşürüz. Bay bay.